Bıçaklarıyla ünlü Trabzon'un Sürmene ilçesinde bıçak ustaları yaptıkları bıçaklarla iddialı olduklarını gösteriyor. sekiz yıldır bıçak üretimi yapan Süleyman Usta da dünyanın en küçük ve en büyük el yapımı bıçaklarını kendisinin imal ettiğini söylüyor.
Trabzon'un Sürmene ilçesinde tarihi çok eskilere dayanan bıçak imalatı günümüze kadar sürerken ismini ilçeden alan Sürmene bıçağı üretimlerine her gün bir yenisi daha ekleniyor. Dededen kalan el mirasını devam ettiren ve sekiz senedir bıçak imalatı yapan otuz bir yaşındaki Süleyman Usta, iki buçuk santim uzunluğuyla dünyanın en küçük otuz kilogram ağırlığında ve bir metre otuz santimetre uzunluğundaki bıçağının ise dünyanın en büyük bıçağı olduğu konusunda açıklamalarda bulundu. Yaptığı iki buçuk santim uzunluğundaki bıçakla ilgili bilgi veren usta, dede mesleğini sürdürüyor.
Ben Süleyman Usta, sekiz senedir yaklaşık bu işi yapıyorum. Dede mesleği, dedemizden kalan bir el sanatı, göz nuru. sekiz senedir bu mesleği yapıyorum. Sürmene'de e, mutfak bıçakları var. E, hediyelik böyle normal kamalarımız var. E, avcı bıçaklarımız var. Ben de Süleyman Usta olarak e, yeni model olarak e, satırlar yaptım, e, zırhlar yaptım, şef bıçakları yaptım, avcı bıçaklarının envai çeşidini yaptım. Böyle canım sıkıldığı zaman değişik değişik modeller yapıyorum, kılıçlar yapıyorum. E bir de dedim böyle değişik bir bıçak yapayım. Dünyanın en büyük el yapımı bıçağını yapayım dedim. Onu da yaptım. Elle yapılan en büyük, dünyanın en büyük bıçağı bu, el emeği. Sonra dünya rekoru da üç buçuk santim. Dedim ben de iki buçuğunu yapayım dedim. El emeği olarak da şunu yaptım, iki buçuk santim. Tamamen el emeğidir. El dövmesidir.
Sürmene bıçağının yapım sürecinde diğerlerinden oldukça farklı.
Sürmene bıçağının en önemli özelliği dövmedir, el emeğidir. Sürmene bıçağı kestane kömürüyle, yani kestane ağacının kömürüyle yapılır, daha iyi olur. İçindeki moleküller daha güçlü olur, bıçak daha iyi keser, daha sert olur. Bir de yunus balığı vardır, meşhur yunus balığı yağından olur. Zaten sürmene bıçağının kalitesi ondandır. Yunus balığı yağıyla suyunu veririz.
Öte yandan Sürmene'de bıçakçılık sanatı da çok eskilere dayanıyor. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde de geçen Sürmene bıçağı üretiminde özellikle Rum bıçak ustalarının yunus balığı yağını kullanarak muhteşem bıçaklar ürettikleri belirtiliyor.
Buradan hanımlara sesleniyorum. Bıçağı kesinlikle bulaşık makinesine atmasınlar. Kesme özelliği azalır.